Bu sefer kocacıgım gerçekten çok sinirlendi.
Çok sinirliyim, her gün aynı yemekleri yapıyorsun, bu sefer değişik yemek yap.
Sizce kocacıgım haklı mı arkadaşlar? Ben gerçekten her gün aynı yemeklerimi yapıyorum. Bu sefer çok değişik yemek yapacağım. Siz bile çok şaşıracaksınız. Pirincimi suda beklettim. Salçayı kavurdum ve önceden haşlayıp didiklediğim tavukları getirdim. Suda beklettiğim pirinci ekledim. Bol bol milih ve pişmesini bekledim. Tabii ben hamarat bir kadın olduğum için bunun pişmesini beklerken boş durmuyorum. O sırada güzel bir hamur yapıyorum. Hamuruma sadece su ve bolcana milih ekliyorum. Bu arada arkadaşlar storylerimde çok güzel şeyler paylaşıyorum. Hatta bu videoları oradan anlık olarak bile izleyebilirsiniz. Hepinizi storylerime bekliyorum. Hamuru yoğurdum. Hamur dinlenirken yine boş durmuyorum. Pirinç ve etler pişmiş, onlara bu şekli verdim. Daha sonra hamuru açıyorum ve pirinci hamurun içine koyuyorum. Bu yemeğin ismini biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsanız yorumlara yazın bakalım. Ama eminim ki birçok kişi bu yemeğin ismini bilmiyordu. Daha sonra da bunları sadece suda haşladım ve bu kadar. Üzerine de güzel bir sos yaptım. Yoğurda batıra batıra yedik. Bu şekildeydi arkadaşlar. Videolarımızı daha çok izlemek isterseniz buyurun storylerime gelin. Bir de beni takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Yemeği soracak olursanız çok güzel oldu. Siz de deneyin derim.